Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet. Bu ne? Buhar var.
Bu oyunda kürek falan her şey var, tamam mı? Ona basma, ona basma.
Evet.
Dur dur. Eğil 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 eğil. Bırak onu, bırak onu, eğil eğil eğil.
Ne diyorsun lan? Ne oluyor oğlum?
Eğil eğil eğil, sus.
<laughs>
Duvara bak, duvara bak, duvara bak.
Ne yapıyoruz oğlum şu an?
Sus sus, konuşma. Bekle beni burada.
Oluyor.
Kanka sus sus sus, sakın konuşma. Sus lan sus, ses çıkarma.
Bizi bulabilir.
Kaç kaç. Git buradan, git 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 gitme gitme. Atlama atlama ya. Allah için konuşma. Yapma. Sus sus lan oğlum, gitme. Kanka yukarı çık sakın. Sakın arkana bakma. Yukarı çık, yukarı çık. Koş koş. Yapma. Yap kanka. Sakın kanka sakın. Sus sus, ses çıkarma. O ses çıkarma. O konuşma konuşma. Sus lan lan. Sesi sen mi yaptın?
Ha amına koyayım, her şeyi de benden bil amına. <laughs> Beyler oyalasanıza taret.
Gel gel gel, dur, çıkacak çıkacak, dur.
Gelin lan çayı çek.
Allah o ne? O ne lan? <laughs> Kapıyı kapattı.
O ne lan? <laughs> O ne oğlum?
O neydi amına koyayım ya.
Oğlum sikim geliyor. Geliyor geliyor.
Oh.
Bak bak. Vuracak bak şimdi ona. <laughs> Görmüyor bunu.
Orospu çocuğu. <laughs> Ya senin amına koyayım ben ya.
Öldü mü?
Öyle her yerde atlamayacaksın kardeşim.
<laughs> Ya sen iğrenç bir insansın ya. <laughs> Bir de arkamdan bakayım.
Aa, aa, aa. Aa. Cemal gel Cemal, şu kırmızı şey alsana keyi. Kırmızı şeyi al. Eşyayı.
Nerede o?
Ananı bacını sikeyim.
Ananı sikim senin ya.
Senin ciddi psikolojik sıkıntıların var ya.
Ya şurada hemen basayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
<laughs>
Alayım arkadaşlarım hemen.
Kanka senin ciddi psikolojik sıkıntıların var. Benimle konuşma ya.
Tövbe estağfurullah. Tövbe. <laughs> Cemal.
Gelme arkamdan, siktir git ya.
<laughs> Adam öldü oğlum.
Şu eşyayı alalım. Şu eşyayı alalım Muzo.
Burada nasıl olabilir ya? Şeyin şarkı. Ananı bacını ne oluyor?
<laughs> Sen kimsin gel. <laughs> Amına koyayım.
Hey George, versene borç.
100 kere 100 kere.
Olmaz Michael. Baba atlayamıyor. <laughs>
Atlayamıyor.
Beyler ben kapıyı üstümüze kapattım, ne olacak?
Nasıl becerdin lan? Doğruyu söyle.
<laughs> Gerçekten kapı üstten
Senin ben.
Oğlum doğruyu söyle.
falan oğlum,
Nasıl yaptın bunu?
Kanka.
üstten falan giriş vardır belki. Benim envanter hayır, boş yerim var bir tane.
Envanterin doldu mu? Orospu çocuğu. Ben umarım ölür.
Sen şu yaradığını bilmiyor ki gel gel diyor.
Sus sus.
<laughs> Lan onlar kuş amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs> Bak bak hareketlere bak.
Bir de pusuyor bunu. Korktu salak.
Muzo yanıma gel. Muzo yanıma gel. Muzo anneni sikeyim.
<laughs> Adem ne oldu ya Adem?